Bugünkü basın toplantımızın asıl konusu deprem, depremzedeler ve buna dair görüşlerimizi hem kamuoyuyla paylaşmak hem de meclisin olağanüstü toplantıya çağrımıza dair bir basın toplantısı ve maalesef bunu yapmaya hazırlanırken işte sel felaketinde can kayıplarını bu sabah öğrendik. Biz aslında Yeşil Sol Parti olarak deprem bölgelerinden hemen hemen hiç ayrılmadık. Deprem bölgelerinde il ve ilçe örgütlerimiz, mahalle komisyonlarımız, milletvekillerimiz, yöneticilerimiz ile birlikte hep oralarda olmaya çalıştık. Depremzedelerin sorunlarını birlikte yaşadık ve çözüm arayışlarında da hep birlikte olduk. Fakat maalesef bu herkes için söz konusu değil ve şu anda depremzedelerin yaşadığı en önemli problem unutulma hissi ve bununla ilgili çok ciddi bir travma meselesiyle karşı karşıyayız. Çözülmeyen sorunları var ve unutulan sorunlarını biz biliyoruz ama bütün Türkiye'ye 84 milyona hatırlatmak için bu basın toplantısını yapıyoruz. 6 Şubat depremini hep birlikte yaşadık. Üzerinden 7 ay geçti ve hala depremzedeler çadır ve konteynerlarda yaşamak zorundalar. Çok zor şartlarda bir yaşam mücadelesi veriyorlar ve başta su olmak üzere birçok temel ihtiyaçlarını hala maalesef gideremiyorlar, karşılanmıyor. Depremin etkilerini, yani başta şunu söyleyeyim, birçok etkisi var. Özetini sizlerle paylaşacağım. Kadınlar açısından daha yıkıcı olduğunu her meselede olduğu gibi söyleyebilirim. Büyük ölçüde kadınlar bu yükü omuzlamak zorunda kalıyorlar. Bakım emeği yükü, çocukların, hastaların, engellilerin, yaşlıların bakımı ile birlikte bir de maddi imkanların sınırlılığı, yaşam koşullarının zorluğu birleşince çaresizlik en yüksek noktaya yükseliyor ve kadınların gündelik yaşamı çok ciddi bir şekilde zorlaşıyor. Yine engellilerin durumu çok büyük bir zorluk içinde devam ediyor. Depremden önce deprem bölgelerinde, illerinde 1 milyon engellinin olduğunu biliyoruz ama depremle birlikte engelli sayısı tabii ki arttı ve depremle birlikte engellilerin erişilebilirlik sorunu da çokça büyüdü. Yine kayıp kişi sayısı çokça tartışılıyor. Hala kayıplar var arkadaşlar. Aradan 7 ay geçti. Hala anneler, babalar, kardeşler, yeğenler yakınlarının ölüp ölmediğini, artık öldüğü konusunda kesin bir kanaatleri var. Ama naaşlarını bulma konusunda çok zor bir mücadele yürütüyorlar. 7 ay aşkın sürenin sonucunda bekleyiş devam ediyor ve kişisel çabalarla sadece mezarlar ve kayıp yakınlarını bulmaya çalışıyor. Diğer bir önemli sorun tabii ki kimyasal maddeler, zararlı organizmalar ve asbest tozunun salınımı çok ciddi endişelere sebep oluyor ve bununla ilgili asbest salınımının hava kirliliği, kalp ve solunum sistemi hastalıkları başta olmak üzere çok ciddi sağlık sorunlarına yol açtığını biliyoruz yaptığımız ziyaretlerde ve yıkımlar nedeniyle temiz hava yok diyebiliriz. Artık temiz havaya erişim hakikaten çok zor.
Ekolojik yıkım da tabii ki depremle birlikte meydana geldi. Hatay'da bir örnek vereceğim. Dikmece örneğinde gördüğümüz gibi iktidar depremden bile nemalanmaya çalışıyor. Evet, her konuda kendi çıkarını önceleyen, kendi faydasını önceleyen bir iktidar deprem gibi büyük bir afeti felakete dönüştürmekle kalmıyor. Burada yine talan politikalarıyla köy arazilerine, tarım arazilerine, köylerine, tarım arazilerine sığınan depremzedelerin topraklarını elinden almak için acil kamulaştırma kararları ile arazilerini ve zeytinlerini almak istiyorlar. Yani bu dünyanın neresinde olsa aslında kıyamet kopardı ama Türkiye'de bu konuda köylülerin direnişi, mücadelesi yeterince görünür bile olamıyor maalesef. Bölgede hazine arazileri olmasına rağmen ısrarla Dikmece'de yaşayan Alevi halka ait zeytinlikler talan edilerek kamulaştırılmaya çalışıyor ve bunun altında demografik hesapların olduğuna dair çokça şüphe var, ciddi kaygılar var ve bu konuda tartışmalar da var. Tabii diğer bir mesele iktidarın kimliği haline geldi. Ayrımcılık. Deprem bölgelerinde de kimliğinden hiç taviz vermiyor. Politikasından ayrımcılık da devam ediyor. Örneğin deprem üssü Maraş'ın Pazarcık ilinde, ilçesinde depremden etkilenen 10 köyde bir proje başlatılmış. Köy evleri konutları yapılıyor. Fakat neymiş bu köylerin özelliği bu 10 köyün? Hepsi AKP ve MHP'ye oy veren köyler. Diğer köylerde böyle bir konut yapımı yok. Burada da ayrımcılık söz konusu. Bizzat yerinde tespit ettiğimiz meseleler bunlar. Ve Maraş'ta herkes biliyor, Pazarcık'ta bilmeyenler için söylüyorum. Köylerin ilçe nüfusunun yaklaşık yarısını Aleviler oluşturuyor. Yani Alevi halkı toplumu oluşturuyor. Ama tek bir Alevi köyünde bu yapılaşma, bu girişim söz konusu değil. Barınma sorunu tabii ki en temel sorun olarak devam ediyor ve depremzedeler dönüyorlar artık yavaş yavaş illerine, ilçelerine, köylerine. Barınma konusunda, su, elektrik ihtiyaçlarını karşılamama konusunda çok ciddi bir zorlukla yüz yüzeler ve evlerinin ne zaman yapılacağına dair hiçbir bilgilendirme yok. Biliyorsunuz KYK yurtlarına, kamu kurumlarına ve benzeri yerlere yerleştirilen depremzedeler artık bu tesislerden çıkarılıyor. Bu konuda çokça haber de yapıldı ve bu da çok ciddi bir problem olarak önümüzde duruyor. Diğer bir problem yargı meselesi. Savcılar sürekli değişiyor. Biraz daha açacağım bunu. Bir tane örnek vereceğim yine. Biliyorsunuz Ebrar sitesini yapan ve 1400 kişinin ölümüne neden olan TT, Türkiye'nin yakından bildiği bir site, yakından bildiği bir fail. Bu Bu örnekte bile soruşturma savcısı defalarca değiştirildi ve bu TT'nin Hacı Ömer Apartmanı soruşturması kapsamında tutuklandığını biliyoruz. Söz konusu soruşturmada savcı olmadığı için tekrar başa dönülmüş ve bu dosya şu anda savcısız. Hala savcı atanamadı, atanmadı. Ebrar sitesi tartışılıyor ama Ebrar sitesinde 1400 kişinin ölümüne neden olan soruşturmada savcı olmadığı için dava açılamıyor, arka plana gidilemiyor ve soruşturma derinleştirilemiyor. Bunu da ifade etmek istiyorum. Yine deprem konutları yapılıyor. Biliyorsunuz sıkça açılışlar yapılıyor. Cumhurbaşkanı özellikle yapıyor ve bunun propagandasını AKP medyası, yandaş medya sıklıkla yapılıyor. Peki bu deprem konutları nasıl yapılıyor? İhaleler kime veriliyor? Bu konuda da kamuoyunun bilme hakkı var aslında. Şunu söyleyeyim, yapım işleri, ihaleleri hiç şaşırmadık, yandaşlara veriliyor. Daha önce yaşanan depremlerde hasarlı bina ve otoyolların yapımını üstlenen şirketlere dahi konut yapım işi ihalesi veriliyor. 2 Ağustos'ta ihaleye çıkan Hatay Kırıkhan'da 614 konut yapma işi AKP Elazığ İl Yönetim Kurulu üyesi Mustafa Tetik'in sahip olduğu Tetiş Yapı tarafından alınıyor. İhale ona veriliyor. Şaşırdık mı? Hayır. Ama bu konuda artık şaşırmaktan ziyade buna çok karşı bir güçlü duruş göstermek gerekiyor. Malatya ve Antep'te ise Düzce depreminde hasar görmüş Düzce Adliyesi'nin ve yine depremde hasar görmüş olan Toros Adana Gaziantep Otoyolu'nun yapımını üstlenmiş olan Silahtaroğlu Mühendislik ve Aras İnşaat'a ihaleler veriliyor. Çok garip. Nereden buldular? Nasıl araştırdılar? Bunu da bir soru olarak ortaya koyuyorum. Yine biliyorsunuz ünlü bir saray müteahhiti var. Rönesans Holding'e bağlı Reç Uluslararası İnşaat Şirketi depremle yıkılan kentlere 6.561 afet konutu yapılması için pazarlıkla gerçekleştirilen ihaleleri üstlendi. 13.1 milyar TL'lik sözleşmeye imza atan şirket 16.1 milyar TL'lik İstanbul Sancaktepe Şehir Hastanesi'nin yapımını da üstleniyor. İşte serbest rekabet dedikleri bu olsa gerek. Kendi istediklerine veriyorlar. Bir yandan İstanbul'da şehir hastanesi yaptırıyor. Diğer yandan gidiyor deprem bölgesinde ihale veriyor. Böylece her gün yandaşları tekrar tekrar ihya ediliyor. Peki ne yapmalıyız? Yani buna çözüm bulmak zorundayız ve hakikaten her şeyden önce ihtiyaçların karşılanabilmesi için ve normal hayata dönüş olabilmesi için işletmelere destek sağlanmak zorundadır. Ve yerel esnaflara özellikle hibeler verilmelidir. Yine asbest ve kimyasal içeren harfiyatların bilimsel yöntemlerle ayrıştırılıp bertaraf edilmesi, yaşamsal döngüye zarar vermeyecek biçimde depolanması mutlak surette sağlanmalıdır. Bölgede yeniden inşa sürecine başlamadan önce ilgili meslek odalarıyla beraber büyük yıkımların gerçekleştiği illerde detaylı zemin çalışmaları yapılmadan inşa sürecine girilmemelidir. Ama şu anda maalesef inşa sürecine bu yapılmadan girildiğini görüyoruz.
Yıkım yaşayan kentlerimizde ulaşım, içme suyu, kanalizasyon, enerji, haberleşme gibi mevcut teknik altyapının ve deprem toplanma alanı gibi afetle ilgili donatı eksikliklerinin durumu mutlaka ortaya çıkarılmalıdır. Şehirlerin yeniden imarı sürecinde yapılacak olan planların bütüncül bir afet önleme politikasını içinde barındırmalıdır. Kentlerin tarihsel bölgelerinin koruma ilkeleri çerçevesinde onarımı ve kentin bütünüyle entegre olacak şekilde planlanmalıdır. Yine deprem ülkesi Japonya'da kullanılan sismik izolasyon sistemi ve raylı temel sistemi adı verilen mühendislik teknikleri artık Türkiye'de uygulanmalı ve zaman geçirmeden bunun üzerine çalışmalar başlatılmalıdır. Diğer bir mesele, evet, hatırlamak. Hatırlamak yaşatıyor gerçekten, dayanışma yaşatıyor. Bunu hiç aklımızdan çıkarmamalıyız. Türk Tabipler Birliği'nin geçen ay açıkladığı bir deprem raporu var. Bu raporda çok vahim tespitler var maalesef. İnsan olarak, yurttaş olarak hepimizin bunu tekrar tekrar düşünmesi gerekiyor. Bu raporda duygusal yıkım ve travmalar zamanla unutulma hissiyle beraber artarak devam ediyormuş. Depremin üzerinden aylar geçmesine rağmen sorunların giderilmesine yönelik bir çaba olmadığı gibi mevcut çalışmalardan da biliyorsunuz bir geri çekilme hali var. Ve bu unutulma hissini tetikliyor ve duygusal bir çöküşe sebep oluyor. Unutulma hissini gideren ve umudu büyüten çalışmalara ihtiyaç var. Hepimizin bunun içinde olması gerekiyor. Güçlü dayanışma depremin ilk döneminde çok iyiydi. Hakikaten Türkiye'de çok güçlü ve güzel bir dayanışma vardı. Bu da maalesef azalmış durumda ve her geçen gün depremzedeler daha çok unutulmaktan yakınıyorlar ve yaralar hala sarılmadığı için umutsuzluk da büyüyor. Sorunlar devam ediyor. Halk kendi kaderine terk edilmiş durumda. Biliyorsunuz seçimler sonrası belediyeler, kamu kurumları ve gönüllü kuruluşların dayanışma ve destekleri artık çok sınırlı düzeylere gerilemiş durumda. Deprem bölgesinin de kentlerin yeniden oluşmasında bu nedenle toplumun da katılımının önemli olduğunu biz de ifade edelim. Kamu kurumları, sivil toplum örgütleri, belediyeler, gönüllüler ve toplum öz gücünü harekete geçirerek geleceklerine sahip çıkmalıdır. Bu gelecek bizim. Her şeyi devletten beklemek yerine dayanışma ağlarımızı büyüterek kesinlikle depremzedelerle birlikte olmamız gerektiğini de hatırlatmak istiyorum. Ve güçlü dayanışma ağının devamı için tüm halka çağrımızı yapıyoruz. 6 Şubat depreminin yaralarını halen sarılmayan depremzedelerin ellerini bırakmayalım. Hiçbirimiz bırakmayalım diyorum. Onları unutmadığımızı, her zaman hatırladığımızı, deprem gerçeğiyle yüz yüze olan ülkemizde sıradaki deprem kentlerimizde gerçekleşmesi muhtemel görünen afetler öncesinde daha fazla tedbir alınması için de bu görünürlüğün çok önemli olduğunu Hatırlatmak istiyorum. Unutulma haliyle umutsuzluk yaratan bu sonucu ortadan kaldırmak bizim elimizde. Hatırlamak, tekrar hatırlamak ve hatırlamak diyorum. Daha önce yaşanan 17 Ağustos depremin daha ve hala yaraları sarılmayan 6 Şubat depremlerinin sonuçlarını hep birlikte yaşıyoruz. Ve yakın zamanda İstanbul'da özellikle olası bir deprem üzerine her gün yazılar çıkıyor. Kandilli Rasathanesi'nden Naci Görür'e birçok bilim insanı açıklamalar yapıyor ve olası depremin tehlikelerini aslında bağıra bağıra anlatıyorlar. Ama bunu duyan var mı? Emin değilim. Duyanlar asıl o depremle yüz yüze olan toplum. Ama iktidar bu konuda ne adım atıyor? Kocaman bir soru işareti olarak ortada duruyor. Ve bu deprem bilimcilerin tavsiyelerine uyulması hepimizin, yakınlarımızın ve 84 milyonun aslında beklediği, istediği bir şey ve bunun için bizim de çaba göstermemiz gerekiyor. Bu davet bizim asıl depremzedelerin çağrısı olarak öncelikle nitelemek istiyorum yapacağım davette ve olası depremlere risk altında olan yurttaşların çağrısı olduğunda ifade etmek istiyorum. Biliyorsunuz meclis çatısı altında bir deprem komisyonu geçen 27. dönemde kuruldu, rapor hazırladı. Sadece rapor hazırlanmakla kaldı, gereği yapılmadı. Aslında çok da iyi bir rapor hazırladı fakat pratik olarak yaşama yansımadı. Altını çizerek söylüyorum. Bizim deprem komisyonu üyelerimizle saatlerce yaptığımız toplantılarda ve incelemelerde onlara uyulması halinde aslında çok önemli önlemlerin alınabileceğini görüyoruz. Yine 27. dönem bitmeden önce, seçimden önce bütün partilerin ortaklaşmasıyla yeni bir deprem komisyonu kuruldu. Fakat maalesef seçim olduğu için o deprem komisyonu çalışamadan kadük kaldı. Şu anda deprem komisyonu falan yok. Bu nedenle bir an önce deprem komisyonu kurup hemen ve hemen çalışmalarına başlaması gerekiyor. Şu an meclis tatilde biliyorsunuz. Biz hiç tatil yapmasak da meclis tatilde, sürekli sahadayız, halkla birlikteyiz, sorunlarla hemhal haldeyiz, çözmeye çalışıyoruz. Fakat deprem gerçeğini hatırlama ve olası İstanbul depremi ve mevcut deprem bölgesinin unutulan sorunları gündemiyle acil toplanması gerekiyor. En kısa zamanda toplanması gerekiyor. Bu çağrımız sadece muhalefet partilerine değil, iktidar partisi milletvekillerinedir de. Çünkü deprem gerçeği hepimizin sorunudur ve siyasete malzeme edilemeyecek kadar da çok hayati, hepimizin hayatını birebir ilgilendiren bir meseledir. Bu nedenle çağrımız hem iktidara hem tüm muhalefet partisi milletvekillerinedir. Deprem yaz kış tatil dinlemiyor. İnsan yaşamı kentlerin yakılıp yıkılması yine tatil dinlemiyor.
Biz de bunu göz önünde almalıyız. Biz Yeşil Sol Parti olarak 57 milletvekili olarak imzalarımızı hazırladık. Başvuru dilekçemiz hazır. Fakat maalesef sayımız yetmiyor biliyorsunuz. 120 imza gerekiyor meclis başkanlığına verilmesi için. Öncelikle bileşenimiz olan Demokratik Bölgeler Partisi'nden 2 milletvekilinin imzası da hazır. Yine öncelik tabii ki Emek ve Özgürlük İttifakı bileşen üyelerimize, arkadaşlarımıza, dostlarımıza, Türkiye İşçi Partisi'nin 4 milletvekilinin imzası hazır. Yine Emek Partisi'nin 2 milletvekilinin imzası hazır. Toplamda şu anda 65 imzayla başvurumuz bekliyor. Biz mecliste bulunan tüm partilerin milletvekillerine bu çağrımızı olağanüstü deprem gündemiyle toplanması için yapacağımız çağrıya imza vermeleri için davette bulunuyoruz. Açık davette bulunuyoruz ve imza vermeleri halinde tamamlanır tamamlanmaz meclis başkanlığına bu başvuru dilekçemizi vereceğiz ve saat sınırlaması olmadan gerekirse o gün bir araştırma komisyonu da kurarak hakikaten toplumun şu anda beklediği adımı hep birlikte atabiliriz diyorum. Çünkü dün İstanbul'da yaşanan sel felaketi de, İstanbul'la ilgili yapılan tartışmalar da, anlattığım meseleler de önümüzde ciddi bir kış koşulunun olduğu gerçeğiyle çok olumsuz günler yaşayacağız hep birlikte. Bu nedenle Ekim ayını beklemeye zaman yok. Daha Eylül'ün başındayız ve bir an önce bu sorunların çözümü için hepimiz elimizi taşın altına koymalıyız ve odaklanmalıyız. Türkiye'nin deprem kuşağında olduğunu ve en çok deprem yaşanan 10 ülkeden biri olduğunu artık herkes biliyor. Sadece biz değil, dünya da biliyor. Ve yani ama bunu bilmek için acil ve kalıcı önlemleri bilmek yetmez, almak gerekiyor. Depremi beklemeyelim. Tüm ülke vatandaşları olarak hepimiz bir depremzede olmaya adayız. Hepimiz her gün, her an bir depremzede olarak yaşama uyanabiliriz ya da yaşamımızı yitirebiliriz. Bu kadar ciddi bir olay. Biz değil, yakınlarımız da depremzede olmaya aday. Bu nedenle bu meselede bu acil çağrımıza bütün partilerin, milletvekillerinin yanıt vermesini bekliyoruz diyorum ve teşekkür ediyorum. Depremle ilgiliyse alacağım, yoksa almayacağım. Biz Emek ve Özgürlük İttifakı bileşenlerimizle görüştük ve tabii ittifak üyelerimize, bir de bileşenimizle diğerlerine çağrı yapıyoruz. Başka var mı? Yok herhalde. Teşekkür ediyorum. Ha, deprem gündemini şey yapmayalım diye.
Bu tarz videolar için lütfen Hep Laf kanalına abone olunuz. Lütfen videoyu beğenin ve yorum yazınız, sizlerin yorumlarınıza ihtiyacımız var. İyi günler dileriz.